Cum? Este faza fond și Târgu Secu. Da, da.
Renklerle, seslerle, sözlerle Romanya'yı size getiriyoruz sloganıyla düzenlenen Romanya Kültür Günleri Edirne Halk Eğitim Merkezi'nde Adakale Yaşıyor fotoğraf sergisi ve kısa film gösterimiyle başladı. Romanya Kültür Merkezi Müdürü Silvana Rekero fotoğraf sergisini gezmeden önce gazetecilere yaptığı açıklamada 45 sene önce Adakale isimli bir ada oluyordu ve 45 sene önce demir bir barajın inşaatı nedeniyle bu ada artık yok oldu. Adakale'de 150 Türk ailesi yaşıyordu. Ada yok olduktan sonra onların bir parçası Romanya'ya geldi, bir parçası da Türkiye'ye göç ettiler dedi.
Bună seara! Deschidem în această seară Zilele Culturii Române la Edirne, în premieră.
Merhabalar, iyi akşamlar. Bu gece Edirne'de Roman Kültür Günleri'nin açılışını yapıyoruz ilk defa. Bu gece Adakale Yaşıyor isimli fotoğraf sergisinin açılışını yapıyoruz. Bu fotoğraf, belgesel fotoğraf sergisi, sergisinin fikri ve proje İstanbul'daki Roman Kültür Merkezi'ne aittir %100 olarak. 45 sene önce Tuna üzerinde Adakale isimli bir ada oluyordu, yani var oluyordu. Ve 45 sene önce bir demir bir barajın inşaat nedeniyle bu ada artık yok oldu. Adakale'de 150 aile, Türk ailesi yaşıyordu. Ve sonra yani ada yok olduktan sonra onların bir parçası Romanya'ya gitti, bir parçası Türkiye'ye göç ettiler. Bu akşam açılışını yapacağımız sergide Türkiye'de yaşayan Adakaleli ailelerin hakkındadır. Serginin açılışından sonra Roman kısa filmlerin gösterisi yer alacaktır aynı zamanda.
Romanya Fahri Konsolosu Erol Balkan ise iki ülke yetkililerine gösterilen çabadan ötürü teşekkür etti.
Romanya ile Türkiye arasındaki problemlerin zaten olmadığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu vesileyle her iki ülkeye de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Gerekse sıkışmış olan, problemi olan Roman vatandaşların Türk yetkililerin gösterdiği çabalarla problemlerini hafifletiyoruz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlar da bize en iyi şekilde muamele ediyorlar. Bundan dolayı onlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben daha sözü uzatmak istemiyorum. Bu olayı organize edenlere tekrar teşekkürlerimi bildiriyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Romanya'yı önce bir sergiye, ardından da bir müzikal gösteriye, yarın akşam bir tiyatroya ev sahipliği yapıyoruz dedi.
Etkinlikte ev sahipliği yapıyor. Fakat bugünkü etkinliğin iki tane özel anlamı var.
Bunlardan birisi, bir ülkeye ev sahipliği yapıyoruz bugün. Dost ve kardeş ülke ve birçok bağımızın olduğu, birçok ilişkimizin olduğu, birçok ortak kültür noktamızın olduğu Romanya'ya ev sahipliği yapıyoruz. Romanya'nın bugün ulusal bayram günlerinden birinde, 1 Aralık'ta değil mi?
Evet.
Evet, dün 1 Aralık'tı, Romanya'nın ulusal bayramıydı. Bugün de biz de Romanya önce bir sergiye, ardından bir müzikal gösteriye, yarın akşam bir tiyatroya ev sahipliği yapıyoruz. İkinci önemli özelliği bu etkinliğin şu, farklı özelliği. Edirne'de Romanya'nın bir fahri konsolosluğu var. Değerli hemşerimiz, sevgili benim de aile dostum, eşi kendisi Erol Balkan, Romanya'nın aynı zamanda fahri konsolosu. Niye? Çünkü kendisi Romanya doğumlu. Adakaleli. Bu ayrı bir mutluluk. Romanya'nın kültürü bir anlamda Türkiye'nin kültürüdür, Türkiye'nin kültürü bir anlamda Romanya'nın kültürüdür. Biz kültürde ve sanatta, tarihte, insanlığın evrensel değerlerinde sınır olmaması gerektiğine inanıyoruz. Bu anlamda Romanyalı dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz.
Cum? Este faza fond și.